Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte telefon charm yapacağız. Ama videoya başlamadan önce bir konuğum var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ablamın kanalına konuk oldum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar e, başlamadan önce bu boncuklardan kullandığım için böyle bir şeffaf bardağa koyacağım. Evet, dökelim. Arkadaşlar bunu buraya koyalım. Arkadaşlar bunu kullanmayacağım için bir sonraki videoda kullanacağım için bunu açmıyorum. Arkadaşlar şimdi öbür charm'ımı göstereceğim. Kardeşim bunları alır mısın?
Alırım.
Şöyle boncukları koyalım. Şunları da kaldıralım. Şu şekilde arkadaşlar. Love yazıyor. Bu şekilde yapacağız ama farklı yapacağız. Hem de yazılar aynı love yazacak. Ama farklı boncuklardan. Arkadaşlar bunları çok sevmişsiniz. Fazla istiyorsunuz. Alacağım bunlardan. Şunu da geri koyalım. Evet arkadaşlar şimdi ipimiz gelsin. Arkadaşlar geldi. Süper kahramanlı. Her videomuzda da olduğu gibi. Evet arkadaşlar ben mavi rengi seçtim. Kutu gitsin. Hop. Gitti. Şimdi ipimden rastgele böyle kesiyorum. Şu şekilde ipim oldu. Arkadaşlar burayı kesmiyorsunuz. Burayı düğüm atıyorsunuz. Şu şekilde. Şurası boşluk kalacak ki telefonunuzu asacaksınız. Yine boncuk düşmesin diye yine şu şekilde düğüm atıyorsunuz. Hop. Attık. Şimdi burada iki ipimiz kalıyor. Gördüğünüz gibi. Füme boncuklarımız gelsin. Arkadaşlar füme boncuklar gelemedi çünkü buradan harfler seçeceğiz. Harfleri mesela bir tane nasıl desem L buldum. Kardeşim sen de E bulmak ister misin? E.
Tamam.
Hadi bakalım. Bulabilecek mi?
Burada bir tane var.
Evet, buldu.
Evet.
Arkadaşlar biz bulup gelelim. Evet arkadaşlar, love yazısını yazdık şimdi. Neler gelsin? Tatlı emojiler gelsin. Evet arkadaşlar, kutumuz geldi. Ay açamadım. Bu sefer arkadaşlar öbür charm'da iki tane koymuştum. Bundan bir tane koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu meyvelerden koyacağım. Şu çiçek çok hoşuma gitti. Kardeşim sen de bir tane seç.
Tamam.
Seçiyor.
Meyve mi seçim yoksa başka bir şey?
İstediğini seçebilirsin.
Şurada bir şey var. Şunu çıkar benim için.
Ha, üzüm mü istedin?
Evet, üzüm istiyorum.
Ay şuradaki bakar mısınız? Alamıyorum, alamıyorum. Alamıyorum. Arkadaşlar biz alıp gelelim. Arkadaşlar uzun sonu sonuçlar sonrası alabildik. Çok güzel. Bir tane daha seçelim bence. Bu sefer ben seçeyim değil mi?
Hı hı.
Ay ama çiçekler çok güzelmiş. Çok beğendim. Bakar mısınız? Yeşili de var. Bunu da koymak istiyorum ama yani ayrı ayrı farklı farklı. Bu sefer bir değişiklik. Bir meyve daha. Karpuz koyacağım. Ve hadi füme boncuklar gelsin. Arkadaşlar füme boncukları nasıl dizeceğimi anlatıyorum. Sarı, su yeşili, pudra pembe bu tarafa. Pudra pembe, pembe ve mor bu tarafa. Yani değişik olacak. Öbürkü gibi karışık olmayacak. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar kardeşim pembe, pudra pembesi, bir de mor yani lila yapacak. Ben sarı. Sonrasından su yeşili ve pudra pembe yapacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar diziyoruz. Bu arada arkadaşlar kuzenim de bunlardan istiyor. Ge- gelecek videolarda kuzenim de videolarımda olacak. Hiç merak etmeyin. Kuzenimle de tanışacaksınız. Evet. Evet arkadaşlar şimdi düğüm atalım. Arkadaşlar en sonuna kalp ekleyip düğümledim. Sonrasından çakmakla yaktım. Bu şekilde oldu. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bye.